Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Malum ülke olarak zor zamanlardan geçiyoruz. Şu an hepimiz evlerde kendimizi dezenfekte ediyoruz. Hem kendimiz için hem de sevdiklerimiz için. Biz de e, bu aşamada size evde tarifler çekmek istiyorum. Evde hamburger tarifi vereceğiz. Ama hamburgeri Antakyalı olarak kendi imzamızı katarak mezelerimizle birlikte bir araya getireceğiz. O yüzden bugün arkadaşlarımızın evindeyiz. Himdan ve Aylin'in evindeyiz. Himdan da bana bu konuda yardımcı olacak. Çünkü e, bu hamburger tarifi aslında bir nevi kendisinin imzası. Şimdi kendisini yanıma alıyorum. Evet Himdan.
Merhabalar.
Kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk. Ama mesafeyi korumamız lazım gibi hissediyorum.
Aynen bir metre. Bu şekilde nasıl yemek yapacağız hiç bilmiyorum.
Kısmet, bakacağız.
Evet.
Şimdi burada bizim temel noktamız bizim Antakya'ya ait yöresel ürünleri biz düşündük, dedik ki hamburgere uyarlasak, popüler kültürün ürünü olan hamburger, hamburgere uyarlasak nasıl olur diye. İşte biz de onun çalışmasını yapacağız. Umarım sizlerin de ilgisini çeker ve başarılı bir tarif olur. Siz de evlerde uygularsınız.
Evet. Himdan'ın dediği gibi e, biz bu e, tarife mezeler aldık ve mezeleri Harbiye Meze'den aldık. Gerçekten Harbiye Meze uzun yıllardır benim de alışveriş yaptığım bir yer. Antakya'da iki şubesi var. E, lezzetli, temiz, yani güvenerek alabilirsiniz. Şimdi e, bu mezeleri aldığımız yerin videosunu ekranlara getiriyoruz. Meze almak için Harbiye Meze'ye geldim. Burada mezeler günlük ve taze üretiliyor. Hepsi de çok lezzetli. Buradan humus, babagganuc, biber yoğurtlama ve patlıcan yoğurtlama alacağım. Bütün bu mezeler yirmi dört T L tuttu. Hem uygun. Siz de bu mezeleri almak isterseniz Harbiye Meze'yi tercih edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. İyi günler. Evet, alışveriş yaptığımız anı gördünüz. Şimdi size malzemeleri göstereceğim. Burada babagganuc var, biber yoğurtlama var, humus ve burada da patlıcan yoğurtlama var. Biz bu mezeleri hamburgerin içinde kullanacağız ve Antakya'ya özgü güzel yöresel lezzetlerle bir hamburger tarifi ortaya çıkaracağız. Şimdi isterseniz tarifi yapmaya geçelim. Ben burada sözü Himdan'a bırakacağım çünkü işin ehli o. Evet, söz sende.
Ee, şimdi biz şöyle başlayacağız. İlk önce etin bir yoğurma süresi olacak. Ortalama on beş yirmi dakika yeterli olacaktır. Baharatlarla beraber. Bunu yapmamızın sebebi de etin birbirine eşlemesi, eti tavamızda pişirirken dağılmaması, e, tava Kullanım seçenekleri de kişiye kalmış. Granit desenli tava olur, döküm tava olur, izli izsiz, herhangi bir çelik tava olur, hiç fark etmez. Önemli olan iyi yoğurmak ve arada bir havasını almak etin. O birbirine yoğunluğunu tutmasını sağlamak. Diğer sebzelerde de işte yöresel ürünlere biz normal günlük yaşantımızda nasıl kullanıyorsak bunu hamburgerin içine entegre etmek. Öyle bir çalışmamız olacak.
Evet İmdan, dezenfekte için güzelce ellerini de yıkadın. Şimdi bize köftenin yapımını bir güzel anlatmanı istiyorum.
Tabii. Şimdi zaten el yıkama olayı günlük hayatta yemek yaparken de önemli bir şey ama bu tarz durumlarda daha da önem kazanıyor.
Evet.
Şu şekilde baharatlarımızı serpiyoruz.
Evet.
Yoğurma kısmına geçeceğim. Burada çeşitli baharatlar kullanabilirsiniz tabii ama benim önceliğim yanmayacak baharatları kullanmak.
Yani mesela pul biber yerine biz toz biber kullandık.
Evet, evet. Pul biber şimdi yüksek ateşte döküm tavada özellikle yapacağımız için daha hassas bir durum olacak.
Biz hamburgerde kullanacağımız eti şu an yarım kilo olarak aldık. Çünkü o yarım kilo içinden dört tane et çıkartacağız. Ve biz biraz etleri kalın olarak hamburgerin içine koyacağız. Ama siz isterseniz hamburger etini daha inceltebilir veya da daha da kalın yapabilirsiniz.
Az önce bahsettiğim hava alma işlemi böyle arada bir sertçe vurarak içindeki havanın boşalması, etin birbirini daha iyi tutması.
Videolarımda sürekli yanımda bir kadın gördünüz ama bizim Antakya'nın erkekleri de çok lezzetli yemek yapıyor. Himdan'ın da bunun gibi birçok tarifi var. Bizi de sürekli evlerinde ağırlıyorlar.
Biraz dinlenmeye bırakacağız eti. O arada yani yarım saat idealdir.
Kaç dakika dinlenecek?
Bu süre zarfında dolapta kalırsa daha güzel bir dinlenme elde edilebilir.
Burada patlıcan yoğurtlamamız var. Bizim burada Hatay'ın en güzel mezelerinden biri Ali Nazik. Biz de bu Ali Nazik'i kullandığımız şeklini hamburgerin içine koyacağız. Şöyle açayım, kıvamını da iyice görün. Bu da biber yoğurtlama, közlenmiş biberle yapılıyor. Burada da babagganuc var. E, babagganucu normalde biz servis ederken üzerine nar ekşisi ve zeytinyağı koyuyoruz. Aynı şekilde hamburgerin de içine bu şekilde kullanacağız. Normal bir meze tabağını aslında hamburgerde nasıl dönüştürebiliriz? Bunları size aktarmak istedik. Böylelikle de Hatay'ımızın güzel lezzetlerini hamburgerde bir araya getireceğiz. Popüler kültür bir ürün, fast food hızlıca tüketiliyor. Ama şimdi biz bunları yaparak hem yöresel hem de çok lezzetli bir sonuç elde edeceğiz. Ve bunların hepsinin maliyeti toplamda yetmiş beş seksen T L civarında ama biz bunu dört kişilik yapıyoruz. Yani kişi başı yirmi T L'ye bu güzel lezzeti dışarıda temin edemiyorsunuz. O yüzden evde çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Zaten bu aralarda dışarıya çok çıkmayın. Biz sadece meze alışverişi için çıktık. Dikkat edin. Ee, şimdi doğramaları yaptık. Etimiz hala dinleniyor.
Etimizi şimdi dinlenmeden alacağız ve artık pişirime geçeceğiz. Evet İmdan, şu an e, yağ sürdün galiba tahtaya.
Şöyle kullanacağımız zemine, zemine yağ sürdük. Onun da sebebi hem eti rahat işlemek, porsiyonlarken zor, zorluk yaşamamak.
Sen eti yoğururken çok ses çıkıyor. Şu şekilde bunu aldım.
Hı hı.
Sen devam et.
Yağlamamızın sebebini anlatıyordum. Hem işlerken rahatlık anlamında hem de dilimleyip açtıktan sonra zeminden rahat ayırabilmek için rahat rahat dört eşit parçaya böleceğiz. Yüksek ısı bu işin püf noktasıdır. Daha etlerde özellikle kırmızı ette daha iyi sonuç elde edileceği için yüksek ısıyı kaldırabilecek olmasından dolayı biz döküm tavayı tercih ettik.
Tamam.
Toplayacak ki ekmekle aynı boyuta gelsin.
Kullanacağınız hamburger ekmeğinden daha büyük bir et parçası elde etmelisiniz. Çünkü et pişerken biraz çektiği için ancak o zaman hamburger ekmeğiyle aynı boyuta geliyor. İşlem yapacağımız döküm tavanın yaklaşık beş dakika kadar ısınması gerekiyor. Bu etin e, şu şekilde etlerimiz. Evet, bu etin e, pişirimi için çok önemli. Etin pişme sesini duyuyorsunuz. Bu ses insanın iştahını kabartmaya yeter. Eti iki iki buçuk dakika bu şekilde bırakmanız, asla müdahale etmemeniz gerekiyor. Hem dağılmaması için hem de etin suyunun içinde kalması için bu şekilde kendi halinde pişmesi lazım. Şöyle bir püf nokta verebiliriz. Etleri piştikten sonra tabağa alacağınızda tabak soğuk olacağı için et suyunu bırakabilir. Bu yüzden ben tabağı e, döküm tavanın yanına aldım. Onun ısısından da faydalanacak. Bu şekilde eti tabağa aldığımızda ısıdan dolayı suyunu bırakmayacak.
Altını biraz kıstık. Ekmeklere hem biraz renk hem sıcaklık katmak için elde etmek istediğimiz görüntü bu. Hem etin o ufak yağını ve suyunu çekti. Hem de görsel bir amaç.
Şimdi ben videolarımda da sürekli bahsediyorum. Antakya usulü zerzevatı yapıyoruz. Biz ama bu sefer yarım ay şeklinde doğramadık soğanları. E, Himdan küp küp doğradı. Tuzu attık. Şimdi sumak katacağız.
Sumak.
Bu işin en önemli püf noktası sumak.
Bir de e, sumak kullanacaklar için tuzu normalden az kullanmak gerekir. Çünkü sumak da tuzlu bir ürün.
Evet, tuzlu.
Tabi burada yine sizin ne kadar sevdiğinize bağlı.
Kişiye bağlı. Evet.
Biz böyle başta bir gramaj kullandık. Maydanozu ilave ettiğimizde o görüntü tamamıyla kendini dengeleyecektir.
O kadar yoğun kalmayacak.
Evet. Soğana uyguladığımız ezme taktiği değil de böyle karıştırmak amacındayız.
Evet, şimdi bütün hazırlık aşamalarını bitirdik. Artık o muhteşem lezzetini yakalayacağımız hamburgeri hazırlamaya geldi. Evet, ekmekleri burada görüyorsunuz. Ekmekleri döküm tavada kızarttık. Ete bir yakın, şöyle içini ete yakın bir görüntü elde etmek için.
Bu anüşle başlayabiliriz. Öncelikle ekmeğimizi aldık.
Tamam. Ben şu şekilde sana açayım mezeyi.
Evet.
Zaten kendi içerisinde de yağ bulunan bir yemek. Biz de orijinalliğini korusun diye yağ kullanacağız tekrardan. Şu şekilde. Farz edin ki normal yaptığınız burger sosu dibine sürüyorsunuz. İşte ballı hardal, mayonez, ketçap karışımı gibi. Ama bu işte bizim yakalamaya çalıştığımız yerel doku. Abartı bir şey kullanmayacağız. Hem orijinalliğini kaybetmesin hem de o mantığını korusun diye.
Bu arada nar ekşisi de zaten doğal. Hani onu belirtmeme <laughs> gerek yok.
El yapımı.
Hepimiz doğal ürünler kullanıyoruz burada. Çünkü Hatay'dayız. Yöresel ürünleri kullanıyoruz. Eti de koyduk üzerine.
Şöyle. Bu anücün yanında çok soğan zerzevatı tüketmeyiz ama bu bizim damağımıza uygun geldiği için, öyle olduğunu düşündüğümüz için en azından.
Yani yabancı bir tat değil sonuçta.
Evet. Şimdi üstünü kapatıyoruz. Biraz bastırabiliriz.
Biber yoğurtlamayı koyduk. Üzerine turşu koyacağız. Turşuyu koyduktan sonra da demin döküm tavada gösterdiğimiz közlenmiş biberi koyacağız. Hem hamburgerin alt tabanında hem de üstünde güzel bir görüntü oluşturacak.
Şöyle.
Aynen.
Yine aynı şekilde. Biz Antakyalılar için şurada gördüğünüz mezeler arasında en kıymetlilerden bir tanesi diyebiliriz. Ve burada gözükmeyen yüzlerce mezeyi de sayabiliriz.
Ben özellikle humusun tereyağı ve çam fıstığıyla çok seviyorum. Tabii doğal zeytinyağıyla ama her şekilde çok güzel lezzet katıyor.
Şöyle.
Şimdi humusu hamburgerde kullanacağımız zaman da e, nasıl normalde humusu tabakta süslüyorsak hamburgerin içinde de o şekilde süsleyeceğiz. Elini korkak alıştırma Himdan, biraz daha böyle.
No.
Evet. Çok güzel bir görüntü oluşuyor.
Garnitürlerini diziyoruz. Normal boyutlarına göre burgere uyarlayarak daha minim-, minimalize ettik. Tadını seven daha çok koyabilir. Daha büyük doğrayabilir.
Turşu domates kullanmak da zorunda değilsiniz.
Tabii bunda siyah zeytin, taze salatalık, turşu biber.
Biber olabilir. Evet. E, acı biber hepsi. Evet, şimdi humusa zeytinyağını ekliyoruz. Yemek için sabırsızlanıyorum çünkü görüntüsü gerçekten çok iştah açıcı.
Şimdi etini ekliyoruz son olarak.
Çok güzel görüntüler elde edeceğimizi biliyorduk. Çünkü yani bu şekilde yola çıktık.
Evet ama hani insan her zaman bir şey olur ya böyle, e, nasıl desem, kendinden beklemez doğal olarak yani.
Yöresel lezzetleri birleştirmek için ama yani.
Ama çok güzel işler çıkarttık.
Açıkçası ilk defa yapacağımız için ben de merak ediyordum nasıl bir görüntü çıkacaktı.
Evet, o kaygı vardı biraz.
Evet. Son mezeye giriyoruz. Evet. Patlıcan yoğurtlama. Yani Ali Nazik'i hamburgerin içine koyacağız.
Yani biz kişi başı yirmi T L düşecek demiştik ama e, yani bu yirmi T L ile paha biçilen bir lezzet değil yani görüntüsü.
Ki şunu da belirtelim. Şu mezenin dışarıdaki fiyatı yirmi T L. Tek başına.
Evet.
Etimizi ekliyoruz. Döküm tavanın ısısından faydalanıp pişirdiğimiz köz biberlerimizi ve
İçine biraz evet zerzevat katabiliriz.
zerzevatı.
Yani genelde meze olarak Ali Nazik'in e, üzerinde bir soğan salatası yok ama biz kendi yorumumuzu katıyoruz bu şekilde. Nasıl?
Hoş. Aldım. Hoş.
Şimdi kapta gösterdiğimiz mezeleri bir de tabağa sunum olarak e, dizdik. Şu, bu gördüğünüz şekillerin biz aslında aynısını hamburgerin içinde elde ettik. O yüzden lezzetleri de çok güzel olacak diye düşünüyorum. E, Babaanne için yine üzerinde zeytinyağı ve nar ekşisiyle süsledik. Ali Nazik var.
Bu mezelerin tarifleri de ilerleyen zamanda YouTube kanalımda olacak ama biz şimdi bunları Harbiye Meze'den temin ettik.
Şimdi görüyorsunuz bu şekilde hamburgerlerimiz hazır. İçinin güzelliğini göstereceğiz. Himdan şimdi ortadan ikiye kesecek ve sonrasında tadım yapacağız. Tadım işini ben Himdan'a bırakıyorum. <laughs> Kendisinin hem el lezzetine hem de damak tadına güveniyorum.
Hayır.
Evet.
Tadım işi bana kalırsa aç kalabilirsiniz, ben söyleyeyim.
<laughs> Harika görünüyorlar. Şöyle açayım. Efsane görünüyorlar. Ben çok memnun kaldım bu sonuçtan. Sana gerçekten çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Hem kanalıma konuk oldun hem de bu güzel tarifi bizimle paylaştın.
Kesinlikle. Ne demek? Ne demek? Ne demek? Daha nicelerine inşallah.
İnşallah. Evet, bu güzel lezzeti sizlerle buluşturduk. Biz bunun adına e, ne diyelim sence? Yani
Genel bir isim verecek olursak Antakyalı Burger diyebiliriz. Çünkü bizden çok şey var.
evet. Antakyalı Burger ismini verdik biz. Siz de dediğim gibi e, bu lezzetleri temin ederek bu güzel tarifi yapabilirsiniz. E, evet, şimdi tadım yapacak Himdan. Yani ben senin tatmanı istiyorum çünkü senin benden çok emeğin var.
<laughs>
Evet, önce hangisini tatmak istiyorsun?
Ben Al Ali Nazikli olandan başlamak istiyorum ama bir takım peçeteyle.
Yani daha doğrusu hangisini? Tamam.
Çünkü yani
Ben de sen tattıktan sonra kapanışı yaparım. Evet. Çok güzel. <laughs>
felaket bir şey. Güzellikten ziyade çok hoş Bir dokusu var. Tatlarını ayrı ayrı almakla beraber yemeğin sağladığı bütünlük de harika. Üzerine koyduğumuz biberler, soğan zerzevatı çok lezzetli.
Yani aslında yaptığımız her şeyin sonucunu burada aldık. Hem lezzet olarak hem de kombine ettiğimiz malzemelerle birlikte.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O zaman onaylı Antakya burgerimizi sizlerin karşısına getirmekten çok memnunuz. Evet, bu evde kaldığınız zamanlarda böyle güzel bir lezzet ortaya çıkarabilirsiniz. Yapımı aslında kolay. Dediğimiz gibi malzemeleri temin edebilirsiniz. Fiyatı da çok uygun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.